Selamu ala Resulillah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Evinden dışarı çıkan herkesin kapısında iki sancak bulunur. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde rivayet ediliyor. Sancağın biri meleğin elinde olur, bir sancak da şeytanın elinde olur. Eğer Allah'ın razı olduğu bir şey için evinden çıkarsa bir kimse, melek sancağıyla onu takip eder. Ve evine dönünceye kadar meleğin sancağının gölgesinde olur. Yani koruması altında olur. Muhafazasında olur. Eğer Allah'ın kızdığı bir şey için evinden çıkarsa, burası da enteresan, şeytanın sancağı onu takip eder ve evine dönünceye kadar şeytanın sancağının gölgesinde olur. Aa, iki grup insan var. Evinden çıkarken bir Müslüman önce niyetini tasih edecek. Ben bugün niçin evimden çıkacağım? İş yerime gideceğim. E, iş yerimde ticaret yapacağım. Niyetini tasih edeceksin. Helal kazanmak için. Nereden gelirse gelsin. Nasıl olursa olsun. Çok kazanayım da ne olursa olsun. Yo. Niyeti önce bak hayırla niyet edeceğiz. Evinden çıkarken Ya Rabbi helalinden olsun. Hayırlısından olsun. Hesabını vereceğim olsun. Hak yolda harcayacağım olsun. Ya Rabbi hesabını kıyamet gününde verebileceğim bol rızıklar lütfeyle diye niyetini böyle çıkar, alacaksın. Evden çıkarken bu şekilde çıkacaksın. Veya ticaret için çıkmıyorsun da bir kardeşin, hasta kardeşini ziyaret için çıkıyorsun. Efendim veya bir akrabayı ziyaret için çıkıyorsun. Veya işte efendim komşunun bir derdiyle dertlenmek için çıkıyorsun. Veya bir cenaze taziyesi için çıkıyorsun. Veya bir mümin kardeşin mesela işini görmek için çıkıyorsun. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabı sadece biz Resulullah'ı bak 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 itikafa girdiği halde bir Müslümanın itikaftan çıkması caiz mi? Caiz değil. Herhangi bir dünyalık işi için. Ama herhangi bir kardeşinin ihtiyacı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz itikaftan çıkıp gidip onun işini görüp geri gelmişti diyor. Ha, demek ki e, bir mümin evinden çıkarken daima niyet edecek. Ya Rabbi ben şu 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 salih ameller için, şu şu hayır işleri için, şunun için şunun için niyetimiz hep hayır olursa o zaman biz meleğin efendim emanında, meleğin gölgesinde, meleğin sancağının altında, yani Rahman'ın kulları olarak biz evden çıkacağız.
Hizbullah olarak Allah'ın hizbinde, Allah'ın efendim grubunda, Allah'ın gölgesinin altında, yardımı altında evden çıkmış olacağız. Ama tam tersi, Müslümanlar arasına fitne sokmak için, Müslümanlar aleyhinde olmak için, Müslümanları işte gammazlamak için, haramdan elde etmek için, gayrimeşru işler için, isyan için, okula bile giderken, bak gençler onun için söylüyorum. Vallahi her attığınız adımın sevap olmasını istiyorsanız, ilim tahsil edeceğim. Ya Rabbi o ilimle insanlara faydalı olabilecek şeyler öğrenip yarın ileride ister doktor ol, ister mühendis ol, ister öğretmen ol, ister tüccar ol, ne olursan ol. Ya Rabbi ben bu diplomayla, bu ilimle ümmete faydalı olmak için evinden çıkarsan, ha o ilim sana fayda verir. Ve sen Allah'ın ve meleklerinin gölgesi altında olursun. Yoksa efendim gideyim, orada günümü gün edeyim, babadan para, devletten imkan, işte efendim orada vur patlasın, çal oynasın, işte okulda bazen öğretmenle, bazen öğrencilerle, şununla bununla e, işte eyyamcılık yapmak suretiyle Allah göstermesin, Rabbim vermesin, Kur'an ve sünnetin dışındaki, ahlak dışındaki hareketler için, eğlence için, şu için, bu için eğer okula gidiyorsan veya iş yerine gidiyorsan, nereye gidersen git, hangi şeyi yapacaksan yap, şeytanın askeri olarak gidiyorsun. E şimdi her yer böyle. Hatta vakıflar, cemaatlerin hizmetleri bile bugün o hale dönüşmedi mi? Yani sen hizmet adı altında gittiğin şey eğer Müslümanların aleyhine bir çalışmaysa, ümmetin aleyhine bir çalışmaysa ve ümmeti bölmek, parçalamak ise senin bu yaptığın şey ister camiye git, ister hacca git, ister efendim Medine'ye git, ister Kudüs'e git, istersen yani üniversiteye git, nereye gidersen git. Bu şeytanın ameli olarak karşına yarın çıkacak. Hadis-i şerif bize bunu anlatmaya çalışıyor. Onun için biz her zaman niyetimizi evden çıkarken tavsiye edeceğiz. Ben bugün evden niye çıkıyorum? Ne yapmak için çıkıyorum? Ve ben bugün acaba melek ordusunda mıyım, şeytanın ordusunda mıyım? Bunu düşünerek inşallah hepimiz evimize meleğin ordusunda, meleğin sancağı altında gidelim. Evlerimize dönerken o şekilde dönelim. İnşallah. Buraya zaten e, buraya kimi hadis öğrenmeye gelir. Geçmişte bu çok olurdu. Şimdi aramızda olmaz da. Dur bakalım bu hoca ne diyecek ya. Efendim, e, buradan alır, götürür gider bir yerlere. Hoca bugün ne dedi biliyor musun? Ne dedi? Vallahi şunu şunu dedi, bunu bunu dedi. Ondan sonra ertesi gün bize veya bir hafta sonra gelirler artık. Sen filan yerde konuşmanda şöyle demişsin. E dedim, ne olacak?
Ya çok sarı sarflar verdik. Çok efendim ifadeler verdik. Geçmişte. O niyette de gelen o. Gerçi hidayete erip gidenler de vardı o günlerin arasında öyle gelip de. Sonradan söyleyenler çıktı hacda. Hocam ben senin vaazlara gelip, tabii öyle geldim demedim sen ya. Art niyet. Senin vaazlara gelip elhamdülillah, Allah'a hamdolsun, şükürler olsun hocam. Bak şimdi haçtayız gayri, beraber hac yapıyoruz diyen kardeşlerimiz vardı o dönemin efendim e, resmi görevlilerinin arasında. Evet. Halid bin Ebu İmran radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim amelinin en hayırlısı üzerine ölürse onun için hayır umun. Kim de amelinin en kötüsü üzerine ölürse onun için de korkun ama ümidinizi kesmeyin. Ha. Şimdi bazen kardeşlerimiz Allah vermesin, Rabbim göstermesin. Bazen bakıyorsunuz gaflet içerisinde, isyan içerisinde, günah içerisinde yaşıyor, yaşıyor da son anda çok görürüz böyle değil mi? Ya adam kardeşim ölümüne yakın üç, üç ay kala, bir ay kala ya filan hocanın sohbetine gitmeye başladı. Camiye gelmeye başladı. Adam birden karar verdi, umreye gidiverdi. Dönüşte de öldü. Biz hep onun hakkında hayır düşüneceğiz. Hayır murad edeceğiz. Hatta mesela adam ömür boyu hiç namaz kılmamış da bir gün camiye gitmiş imiş. Orada ölüvermiş. Öyle mi? Ha, biz diyeceğiz ki inanmasaydı buraya gelmezdi. Rabbim dilemeseydi bu camide o olmazdı. Bir e, imam arkadaşımız bir gün Konya'mızın bir camisinde imam olan arkadaşımız etrafında hep böyle barların, pavyonların bulunmuş olduğu bir yerde imam. Ee, bir bayram vaazında, hutbesinde şöyle demiş. İçinizde senede bir kere bu camiye gelenler var, ben biliyorum. Ama şunu unutmayın, siz de bizdensiniz demiş. Çünkü inanmasaydınız senede bir kere de olsa buraya gelmez de kiliseye giderdiniz, havraya giderdiniz veya şuraya giderdiniz. Ben dua ediyorum ya Rabbi bu kardeşlerimizin nasibini haramdan kes, gayrimeşru şeylerden kes, ya Rabbi meşru olan şeylere yönlendir. Allah'ım bu kardeşlerimize de hidayet ver. Allah'ım bunlar camiyi sevmeseler, müminleri sevmeseler, imamı sevmeseler, hocayı sevmeseler, ya Rabbi buraya gelmezlerdi. Bu bayram gününde bunlara da hidayet ver dedim, indim diyor. Bu arkadaşımız sağ. O bu işleri yapanlardan bir tanesi Cuma günü çıkıp geliyor. Hocam o gün yaptığın dua var ya bana çok etki etti hocam. Ben iş yerimi satlığa çıkardım.
İnşallah bundan sonra ben bu işi bırakacağım. Hocam derdi, o günkü yaptığım duadan Allah bir kişiyi kurtardı oradan derdi. Bakın. Onun için biz insanlar hakkında hep iyi talep edeceğiz, güzel şeyler düşüneceğiz, güzel şeyleri o insanların hakkında e, Rabbimizden isteyeceğiz. Mesela bazen bir kardeşimiz vefat ediyor. Sarhoş olarak vefat ediyor. Ama onun hakkında şöyle hayatına bir bakalım. Yahu bu kardeşimizin iyi amelleri de var mı? Diyor ki var hocam ya. O arkadaş her ne kadar öyle olsa da vallahi hocam çok hayırsever insandı. Cumalara da gelirdi. Arada sırada namazını da kılardı. İşte efendim şöyle şöyle saygılıydı. Ha biz hakkında ya Rabbi o kardeşimizi de boşa götürme. Tehlikeli bir şey. Evet ama biz yine o salih amellerini düşünerek hakkında iyi şeyler Rabbimizden isteyeceğiz. Affolmasını için isteyeceğiz. Ha, açıktan kafirler için olmaz. O belli bir şey. Kafirin gideceği yer neresiymiş? Az önce Nuh Aleyhisselam'ı okuduk değil mi? وَلَا تَذَرْ عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّارًا. Bir tane kafir bırakma ya Rabbi. Hepsini yok et dedi. Demedi mi? Dedi. Ha, sen açıktan tesettüre düşman ol. Camilere düşman ol. Ezana düşman ol. Efendim Müslümanlara de, e, göbeğini kaşıyan adam de. İşte efendim bunlar yobaz de, gerici de, kara fatmalar de, şunu de, bunu de. Ondan sonra ölünce de gel bizim efendim kafirin namazını kıl. Leşini cen cenazene... Yok, kusura bakma. Öyle bir şey olamaz. Kafirin namazı da kılınmaz. Onun hakkında hayır dua edilmez. Nuh Aleyhisselam'ın oğluna bile Rabbim yasaklamışsa dua etmeyi. Ancak müminler evime girenleri bağışla diyor değil mi? Bak az önce okuduk. Rabbi firli ve li valideyye ve lil müminine ve limen dehale beytiye mümine diyor. Öyle mi? Mümin olarak evime gireni. Onun için biz iman alametleri olan kardeşlerimiz hakkında daima, geçen hafta da söyledim. Hani Müslümanları tekfir etmek yok. Tekfir hastalığı yanlış bir hastalık. Biz müminleri daima insanları imana davet edeceğiz. Onları İslam'a davet edeceğiz. Evet efendim. Bir diğer hadis-i şerifimizi alıyoruz. Ondan sonra sohbetimizi bugün inşallah kısa kesiyoruz. Ee, <clears throat> Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. İnsanlara öyle bir zaman gelir ki çocuklarının eğitimi konusunda şeytan onlara ortak olur.
Sahabeler, ey Allah'ın Resulü bu gerçekten olur mu diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evet buyurdu. Sahabeler, peki şeytanın çocuklarımızın eğitimi konusunda bize ortak olduğunu nasıl anlayacağız diye sordu. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle cevap verdi. Çocuklarınızda şu iki husus varsa şeytan onların eğitimine ortak olmuştur diyor. Bir bakalım neymiş? Bir, edep ve haya azlığı varsa utanmıyor. Kız çocuğu başını örtmüyor. İşte İslam edep kurallarına göre, kılık kıyafetine göre giyinmiyor. İşte kimseden utanmıyor. Erkek bazen bakıyorsun yaptığı şey ağzında, dilinde, oturmasında, kalkmasında, arkadaşında, şurada, burada Kur'an ve sünnet edebine, adabına uymayan edep noksanlığı varsa. İki, acıyıp merhamet etme duygularının azlığını görürseniz şeytan onların eğitimi konusunda size ortak olmuş demektir. Hadis-i şerifimiz Kenzül Ummal'de rivayet edilmiş. Ama hakikaten enteresan bir hadis. Yani çocuklarımıza küçük yaştan itibaren şunu söyleyelim. Edep vereceğiz. Haya vereceğiz. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatında var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem küçük yaşta bir gün diyor ben yerden bir taş almıştım da onu kaldırmak için eteğimi diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle kaldırdım. Et, yani entarisinin eteğini şöyle dizinin üstü birazcık açılmıştı Resulullah Efendimizin. Hemen Cebrail aleyhisselam geldi, Resulullah Efendimizin eline vurdu ve eteğini indirmesini sağladı. Çocukken bile Resulullah Efendimizin erkek halbuki erkek çocuğu onun bile Resulullah Efendimiz bile eteğinin kalkmasına Cebrail aleyhisselam müsaade etmedi. Kız çocuklar daha bu küçüktür canım. Giysin bakalım canım. Küçük zaten. Peki kaç yaşa gelinceye kadar küçük o çocuklar? Söyleyin bakalım. Efendim? Yok hiç, hiç onlar büyümez ki o zaman. Evet, hiç büyümez o. Annemin gözünde ben, anam vefat edince ben küçük, küçük kadarcık bir şeydim yani. Annelerin gözünde, babaların gözünde çocuklar hiç büyümez ki. Onun için sen küçük yaşında beşikteki çocuğu bile, açık söylüyorum bak, yabancıların yanında anne eğer çocuğun bezini değiştirecekse yabancı erkeğin yanında bile değiştirmeyeceksin kardeşim. Git içeride odada değiştir.
O çocuğu efendim yabancıların yanında elbise değiştirmesini üç yaşında da olsa, beş yaşında da olsa, hayır efendim. Hayır hocam sen neden bahsediyorsun? Şimdi efendim deniz kenarlarında herkes fora. Yani bir zamanlar on dokuz Mayıs'ta, yirmi dokuz Ekim'de bu milletin çocuklarını mini eteğiyle efendim bayrama çıkarmadılar mı? Onun altında yatan amaç neydi? Söyle bakalım. O çocuğun hayasını kırmaktı. Bir kere giydirdin mi? Bitti o iş. Bir kere. Tek bir kere. İkinci, o bitti o iş. Yani mahalleye yedi yaşındaki çocuğu mini etekle çıkardın mı? Taytla çıkardın mı? Daha çocuk canım. Hayır, yedi yaşındaki de olsa o şekilde taytlı sokağa çıkarmayacaksın. Yabancı erkeğin yanına çıkmayacak. Sadece başörtü meselesi. Belki yedi yaşına kadar çocuğu başını örtmeyebilir. yedi sekiz yaş. Ama artık ilkokulda bile çocuklarımıza baş örtmeyi alıştıracak. O baş onunla alışacak. Daha on yaşında efendim. Daha akıl baliğ olmadı. E, on bire geldi. on iki, e, zaten akıl baliğ oldu mu? on iki yaşına geldi ve ona alıştı zaten. Kapatma mümkün değil. Öyle mi? Alıştı bir kere. Ona alıştırdın mı o iş bitmiştir. Onun için küçük yaştan itibaren hadis-i şerifindeki e, bize e, uyarı bu. Yani küçük yaşta hayvanlara merhameti öğreteceksin. Küçük yaşta efendim tam söyledik o zaman geldi yani. Küçük yaşta çocuklara merhameti öğreteceksin. Büyüye saygıyı öğreteceksin. Efendim haram yememeyi öğreteceksin. Küçük yaşta e, kendi kardeşlerine, büyüklerine hem e, sevgi hem saygıyı hem harama bulaşmamayı, ahiret korkusunu, ahiret günündeki hesabı, bütün bunların hepsi küçük yaşta verilir. Ne ya? Aa, bir şey olmaz yiyeceğim. Bir şey olmaz al ya. Bir şey olmaz çal canım. Bir şey olmaz tart bakalım. Bir şey olmaz getir bakalım. Ha sen küçük yaşta bir harama bakmaya, harama yemeye, harama Allah muhafaza insanlara zulmetmeye, haksızlık yapmaya bir alıştırdın mı o iş bitti abi. O sanatı haline gelir. Kork Allah'tan, korkmayan. Rabbim evlatlarımızın terbiyesinde şeytanın musallatını, şeytanın iğvasını, şeytanın vesvesesini korusun inşallah. O zaman kendimizi kontrol edelim. Gençler, babalar, acaba benim üstümde şeytanın etkisi var mı, yok mu?
Benim eğitimimde, benim ahlaki efendim eğitimimde şeytan mı Rahman mı etkili oldu? O zaman kendimizi Rahman'a teslim etmeye çalışacağız inşallah. Rabbim bildiklerimizle amel etmeyi nasip etsin ki bilmediklerimizle öğretsin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.